Bütün çocuklarımı şehit veririm. Bu ülkeye namert elini değdirmem kardeşim.
Yani şehitler vereceğiz diyorsun yani.
De evet.
Kendi çocuklarını da şey yapıyorsun, feda ediyorsun.
Ta, ta, tabii bu devlet, bu devlete her şey feda olsun.
Bravo abi.
Bunu herkes duysun yani. Bu devleti namertlere elbette.
Devlete zaten feda olsun. Evet, devlette kimsenin zoru yok ki.
Elbette, elbette. Neyi? Ya kuyumculara sıraya gir, kuyumculardan altın alacak zamanın yok.
Evet.
Ben yetmiş üç yaşındayım, yetmiş üç.
O kadar diyorsun. Kasaplar öyle, kasaplar öyle. Evet.
Arabamı getiremiyorum buraya.
Şöyle. Aa, sen ne diyorsun?
Ama ben de konuşacağım ama.
Tamam, sen de konuş.
Vallahi ben ne konuşayım ne diyeyim, Allah bakanımızdan bin kere her şey bol, yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz, tozuyoruz.
Evet. O kadar diyorsun yani.
Gayet güzel yani.
E, kötü diyenler var.
Kötü diyenler de maşallah, hiç kötü demesinler vallahi. Herkes diyor bak kalabalığa bak kardeşim.
Evet. Kalabalık var diyorsun yani.
Kalabalığı önceden bak ben küçüktüm, saray kuyruğu vardı.
Evet. Evet. Evet.
Tüp kuyruğu vardı.
Kaç yaşındasın?
Her şey ben. Ben elli sekiz yaşındayım.
elli sekiz yaşında.
Evet.
O zaman C H P iktidardaydı galiba.
Evet.
Öyle mi diyorsun?
Ben Tayyip Erdoğan ben.
Kaç sene önceydi bu?
Ha, kaç sene önce ben şimdi oraya ne diyeyim ama şu an hiç kimse hiçbir şeyden ağlaşmasın.
Öyle mi diyorsun? Abla, şimdi adam da diyor ki yalan söylüyor diyor. Tüp kuyruğunda bilmem elli sekiz yaşında nasıl olacak diyor.
Ne de? Aa, o zaman yalan malan yok.
Sen ne diyorsun abi?
Sü- sürekli yalan söylüyorlar be.
Öyle mi abi?
He.
Neden abi?
He.
Genel durum, tencere kaynıyor mu diye soruyoruz.
Kaynıyor.
Ablam diyor ki içi et dolu diyor ablam.
Tencere kaynıyor ama nasıl kaynıyor? Ha ha. Ya millet bayramda bile eti anca seneden seneye yiyor.
Ta Tayyip bunlara veriyor. Tencere, tencere kaynıyor.
Ne eti ya? Allah aşkına.
Ne, ne var ki? Niye, niye, niye anlaşmayacağız ki?
Ne?
Memnun musun sen?
Neye şükredeceksin ya? Şükredilecek ne var abla ya?
Bedavadan geliyor ya para bir yerlerden.
Allah aşkına Türkiye bitti bitti. Parsel parsel satıldı. Ne kaldı ki? Allah aşkına.
Bir dakika.
Ya bırakın Allah aşkına.
Siz ne düşünüyorsunuz abi genel durum?
Abim çok memnunuz, çok güzeldir.
Öyle mi diyorsun abi?
Hiçbir şikayetimiz yoktur.
Evet.
Allah bir daha nasip eder, elli sefer daha nasip
Abi
Gel.
eder.
memleket bitti diyor abla. Abla memleket bitti diyor. Neyi bitti? Gel şuraya.
Neyi bitti? Neyi bitti? Sen nerelisin?
Ha şimdi Giresun. Şimdi kardeşim şuraya bak ya, şuraya bak.
Adamsın da. Evet. Dur elini çek böyle ekranı.
Git kuyumcuların olduğu yerlere bak, kuyumcularda sıra var.
Kuyumcularda.
Etçiye bak, etçide sanki ekmek satıyor zannedersin. Öyle sıra var kardeşim.
Evet.
Ama bir gerçek de var ki, var ki bu memleket artık
Şimdi abla gel. Size soralım efendim. Genel durumu soruyoruz gençler. Siz konuşun.
Ne konuşacağım ya?
Genel durum, Ramazan geldi.
Yok biz <laughs> Allah hayır Ramazan.
Cepte para var mı? Yiyor musunuz, içiyor musunuz? Bunları soruyoruz.
Ee, Ben sözleşmeli öğretmenlik yapıyordum. Şu an yapmıyorum.
Evet.
<laughs> Atamalar.
İşsizsin şu anda.
Evet, işsizim yani.
Umarım en kısa zamanda işin olur.
İnşallah, inşallah.
Ne düşünüyorsun genç olarak?
Genç olarak inşallah durumun daha iyiye gitmesini istiyoruz hepimiz.
Evet.
İnşallah süreç daha iyi şekilde hepimiz için en hayırlısı neyse o olur.
İnşallah. Teşekkür ederiz gençler. Toler Medya'yı takip edin.
Rica ederim.
Canlı yayındayız. Size de soralım. Genel durum nasıl?
Vallahi benim genel durumum çok iyi.
Çeşme'den yayınlıyoruz bak.
Benim çok iyi. Ben çalışıyorum, kazanıyorum.
Çok iyi. Evet.
Ben çalışıyorum kardeşim, kazanıyorum vallahi.
Evet.
Benim çok şükür ben ha, kazanamayan demek ki hani bakıyorum herkes
Telefonunu göster.
Telefonu göster.
Telefonu ya.
Telefonu göster.
Abi
Geç abi, cebinde on lira para var.
Şu an benim yaşımda hepsi iPhone kullanıyor. Ya bırak ya.
Bir dakika.
Al abi bak karşılığıma bak vallahi bak.
Telefonu göster dedi.
Tamam çalış o zaman, niye Göstereyim.
Telefonu göster dedi.
Ne?
Hemen Tayyip Baba sağ olsun.
Abi bak.
Ya ne?
Evet.
Bak abi.
Öyle mi diyorsun?
Evet abi. Hamdolsun abi, çalışıyoruz, yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz. Bak aha hamdolsun. Oruçluyuz, ağzımız oruçlu. Alıyoruz bak, hepimiz götürüyoruz. Ya hamdolsun, hepimizin işi de var, gücü de var.
Çalışarak aldım.
He.
Abi anca alabiliyor.
Cebinde nasıl on lira var peki?
Ben yedi yaşından beri çalışıyorum. yedi yaşından beri çalışıyorum.
Neden okumadın mesela?
Okumadım. Ya okumak ne bileyim beceremedim.
Beceremedim.
Okumayı beceremedim.
Anladım.
Ticarete atıldım.
Röportajımı yarıda kestin. Niye kestin? Yanlı, yanlı medya mısın?
Yok yanlı abi, ben vatandaştan yanayım.
Vatandaştan yanasın da yarıda kestin.
Sen kendi fikirlerini konuşma.
benim.
kendi fikrini konuş.
Abi ben kendi fikrimi konuşuyorum.
Gel böyle. gel Böyle. Gel böyle yanıma gel.
Ya, Bu memleketin yönetiminde sıkıntı yok ki abi.
Evet. Evet. Evet.
Ama artık bu sistemle yönetilmemesi lazım. Yani gelişmiş gelişmiş ülkelerin sistemine halka sunulmalı.
sistemle Evet.
Almanya, Fransa, İspanya, İtalya, yani bu sistemlere halkın beğendiğine geçilmeli.
Evet.
Artık bizim bu sistem de yürümüyor yani.
Sistem
Tayyip Erdoğan sonuna getirdi bu işi. Sonu artık yani daha olmuyor.
Öyle mi diyorsun?
Evet abi, gelen herkes memur gibi yönetmeli. Yani nasıl Merkel bu zamana kadar en çok kazandıran oldu Almanya'ya.
Evet.
Bizde de artık o sisteme geçilmeli. Yani beş yüz kişiyi uçakla değil de tarifeli uçakla gidilmeli.
Tarife, yani israf var diyorsun.
İsraf var tabii abi yani.
Şöyle, şimdi şöyle parlamenter sistemde zaten bu vardı. Başkanlık sisteminde dediğin oldu.
Abi parlamenter sistemi beğenilmedi.
Evet.
Geçtik başkanlık sistemine.
Daha ileride parlamenter sistem olabilir yani.
Daha ileri başkanlık da olabilir, parlamenter de.
Evet.
Yani biz siyasi bir bilgimiz yok ama hani şunu demek istiyorum, daha farklı bir sisteme geçilmeli. Artık hani işte senin amcaoğluna ihaleler değil de e, ortada böyle apaçık olmalı yani her şey.
Evet.
Yani on liralık işi yüz liraya yaptırmamalıyız.
Şeffaflık olsun diyorsun.
Şeffaflık olmalı tabii abi. Yani bu da ancak gelişmiş ülkelerin sistemine geçmemiz de olabilecek bir şey yani.
Anladım, anladım.
Bu sistemle olmaz yani.
Örnek gelişmiş ülkelere örnek almalıyız diyorsun.
Almalıyız abi yani seçim var değil mi? Gelişmiş ülkelerin on tane gelişmiş ülkelerin şeyleri izlenilsin, videoları.
Evet.
Halkımız izlesin. Hangisini tercih ediyorsa ona geçsin.
Anladım.
Yine reisimiz de başımızda olsun, sıkıntı yok.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Allah'a emanet.
Evet şöyle geçelim canlı canlı. Abi sana da soralım. Merhabalar. Gelin size de soracağım. Abi genel durumu soruyoruz. Canlı yayındayız. Kesintisiz soruyoruz. Ne düşünüyorsun?
Tayyip Erdoğan kazanacak.
Nasıl abi?
Tayyip Erdoğan kazanacak.
Durumlar nasıl?
Durumlar iyi gidiyor.
Çok iyi diyorsun.
İyi.
İyi. Sen gel abla gel. Gel abla.
Durumlar çok iyi.
Evet.
Herkesin altında arabası var mı?
Evet.
Herkes her gün yine işine gidip gelebiliyor mu?
Evet.
O kadar zam varken yine süper mi?
Evet.
Yaşasın AK Parti.
Öyle mi diyorsun? Senin araban var mı?
Yes. Var.
Nereye gidiyorsun mesela?
Ben Dorçelik'te çalışıyorum. Her gün gidiyorum gidiyorum tek.
Evet. Her gidip geliyormuş.
Sorabilir miyim?
Aynen.
Aç var mı?
Sor abi.
Aç var mı abi?
Benzine
Aç var mı? Sorun yok.
Var mı? Bak, bak şöyle bir bak.
yok.
Bir tane aç yok.
Şöyle bir bak.
Bir tane aç yok.
Ha, aç yok.
Önceden ne kuyruklara giriyorduk, ne şeylere giriyorduk eskiden. Ama şimdi Allah'a şükür.
Olsun,
Namkör gören na şeydir.
Ha, çalış da senin de olsun.
Bak, bak evet. Kardeşim.
Sor abi.
Bu adam yirmi seneden belli iktidarda, kötü olsa neden geliyor? Halk evet. Neden seçiyor?
Evet.
Türkiye'nin ekonomisi gayet güzel.
Evet.
Ben emekliyim, çalışıyorum.
Emeklisin, çalışıyorsun.
Evet.
Emeklisin, ne? Kaç para maaş alıyor?
Seni konuşturmak için sana kaç para veriyorlar?
Beni konuşturmak için kendime para veriyorum.
Yani kim, hangi kanal veriyor sana?
Toler Medya.
He.
Toler Medya.
He.
Benim patronum benim.
Demek ki ülke ülke çok güzel.
Neden böyle söylediniz ki? Benim bak bu, bu pat, bunun patronu benim.
Olabilir.
Bana kimse para vermiyor.
Ben de Türkiye'nin patronuyum.
ben Gazeteciyim.
Olabilir.
Vermesi mi gerekiyor?
Vermesi gerekiyor.
Öyle mi?
He.
Niye vermiyorsunuz bana rüşvet? Öyle mi?
Ne?
Ben rüşvet almıyorum.
He.
Almıyorum.
Ben de işimin kendimin patronuyum. Bak çalışıyorum. Gayet ülkemiz güzel.
Evet.
Ekonomisi güzel. Bu dünya neden uğraşıyor bu Türkiye'yle?
Ne, neden uğraşıyor abi?
Pardon. Neden uğraşıyor?
Biraz keselim abi o zaman. Abi.
İşine gelmedi değil mi?
Abi beni tükürüğüyle yıkıyorsun.
Ya yani.
Gözünü seveyim ya.
Demek ki
ağzın doldu. Yayınlayacağım gel.
Sonuna kadar mı?
Sonuna kadar yayınlayacağım.
Sonuna kadar AK Parti, sonuna kadar AK Parti.
evet.
Gerisi yalan.
Evet.
He, o oğlu da öbürü rezil olmaya geliyorlar.
Ne için gel? Kendi kendine rezil mi olacak?
He, kendi kendine rezil olacak. Ona göre AK Parti'nin üstüne ise haramdır, yalandır.
Öyle mi diyorsun?
Evet, sonuna kadar AK Parti. Sonuna kadar.
Öyle mi diyorsun?
Harbi öyle diyorum. AK Parti olmasa şu an bu
Allah C H P'ye fırsat vermez, vermez. Allah C H P'ye
Abla sen ne diyorsun?
Biz AK Parti'mize çok memnunuz.
Allah,
Allah ta onu Cenab-ı Rabbim fazal vermesin. Allah ömrümüze ömrümüze yaşasın. Çok Kılıçdaroğlu.
Abla. Şimdi abla, ekonomiyi soruyoruz.
He.
Genel durum nasıl diye soruyoruz.
Evet. Kılıçdaroğlu sonuna kadar. Yeter, yirmi senedir baş, bo, boğazımıza geldi yirmi senedir. Yeter. Değişiklik istiyoruz. Kılıçdaroğlu.
Evet.
Kılıçdaroğlu
Şimdi gel. Size soralım. Gençler.
Tayyip ne diyor abi?
Gençler.
Bak ben
Evet abi size soralım. Canlı canlı çekiyoruz abi. Kesintisiz çekiyoruz. Ne düşünüyorsunuz?
Ee, ne abi?
Genel durum.
Ben yabancı ben.
Sen yabancı nerelisin?
Suriyeli.
Sen Suriyeli. Türkçe bilmiyor mu?
Evet, bu Türkiye doğru.
Ben biliyorum.
Şimdi, abi Türkiye'de durumlar nasıl? Ekonomi nasıl?
İyiyim, çok iyi.
Niye aday oldu ya?
Sen iyisin.
Ha.
E, tercüme et. Genel durum nasıl? Ekonomi nasıl diye sorma bana.
Yani ekonomi
Doğru abi. Çok güzel.
Çok güzel. Türkiye çok güzel.
Tabii, aynen. Ha, aynen.
Bursa çok güzel diyor.
Aynen.
Öyle mi diyor?
Aynen.
Neden güzel?
Ha?
Neden güzel mesela? Kaç para kazanıyor mesela?
Hepsi Bursa.
Kaç sor.
Ben asgari ücret abi.
Asgari ücret.
Tabii, aynen.
Anladım abi. Gelirin yok başka. Hanımefendi size geliyorum, merhaba.
Merhabalar.
Hanımefendi genel durumu soruyorum. Tencere kaynıyor mu diye soruyorum.
Kaynamıyor.
Neden?
Kaynamıyor.
Para yok. Açız.
Öyle mi diyorsun abi?
Evet.
Abla şuraya baksana, kim aç ya?
Bir...
Kim aç abla?
Sen, sen aç ekonomik kriz çok çok kötü.
Allah olsun, Şuraya bak, sıra var ya.
Bir saniye.
Ekonomik kriz gerçekten çok kötü. Bir de bu e, emekliler emeklilikte yaşa, şey yaşa takılanlar var.
Baksana abla, bak, bak,
Ondan sonra e, şey e, en düşük bir saniye.
Bir saniye ya,
En düşük e, emekli maaşı olanlara zam yaptılar ya. O tip haksızlıklara çok karşıyım. Primi fazla ödemiş insanlar neden düşük alıyor?
Mikrofon elindeyken orada pide dağıtıyorlar.
Pide dağıtıyorlar.
Benim söylememi söylediler. Karşıda pide dağıtıyorlar. Al bak.
Arkadaşlar pide dağıtıyorlarmış karşıda, bedava pide dağıtıyorlarmış. Hemen karşıda pide dağıtıyorlarmış. Evet.
Ee, daha fazla prim ödeyen insanlar e, asgari ücretin altında kaldılar. E, en düşük emekli maaşıyla eşitleniyoruz. Herkes eşitleniyor. Kesin partinin değişmesini, e, artık değişim olmasını istiyorum.
Abla, abla dur.
Sen ne düşünüyorsun? Bir dakika.
Valla ben de değişim olmasını istiyorum.
Ne diyorsun lan? Neden abla?
Valla ben Türkiye'nin gidişatını beğenmediğim için.
Evet.
Evet. Evet, siz ne diyorsunuz abi?
Şimdi emekli neden al? Ben on üç bin beş yüz günden emekli olmuşum.
Evet.
üç bin beş yüz günden emekli olan bir vatandaşın gelecek, benimki aynı yerinde sayacak. Böyle bir şey olmaz.
Seçime kadar Yükselir belki abi.
Haksızlık.
on dört Mayıs'a kadar belki yükseltilir.
Biz Aylıklarımızın e, herkesin e, prim gününe göre yükselmesi gerekir.
Anladım abi. Abi genel durum nasıl? Emeklinin durumu, halkın durumu.
Şu an pansuman. Zam verirken şimdi beş yüz elden verecek.
Pansuman diyorsun.
Bu pansuman.
Nereye pansuman yapıyor?
Şimdiki zam...
Yara mı var ki pansuman yapılıyor?
Yara değil, iyice her tarafı her tarafı yara oldu. Kanıyor her taraf.
Öyle mi diyorsun?
Ülke kan içinde.
Neden öyle düşünüyorsun abi?
Ülke bitti. Soydular ülkeyi. Hala sadaka sadaka veriyorlar gibi veriyorlar.
Öyle mi diyorsun abi?
Soyuldu ülke.
Abi genel durumu sorduk. Tencere kaynıyor mu diye sorduk.
Ne kaynıyor tencere ya? Propaganda hepsi. Tencere kaynamıyor. Tencere bitirecek bu işi.
Tencere çok iyi kaynıyor. Öyle kaynıyor ki. Bak etin sırasına bak. Bak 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 gelemiyor.
evet.
Allah razı olsun devletimizden.
beş lira ucuz almak için
beş lira ucuz.
beş lira ucuzdan hiç alakası yok. Hepimizin elinde telefonlar son model.
Aynen, aynen.
İnternet hepsi.
Çıkar Ne diye söyle abi.
Hepsi. Hepsi. Ya hepsi.
Çıkarttılar bak.
Bak şimdi insanlar ablacığım insanlar şükürsüz oldu, şükürsüz.
Basıyorum oynamıyor bak bak beş lira. beş yüz lira bak. beş yüz lira bak.
İşlemi ne yapacaksın?
Ablacığım işimi görüyor. İşimi görüyor. Telefonla ekonomi kıyaslamayın bak.
Ziyan vermesin.
Telefonla ekonomi kıyaslamayın.
Bundan başkası gelse Türkiye batar. Türkiye Neresi battı?
Battık zaten. Ablacığım Tayyip Erdoğan diyor ki.
Benim akrabalarım Almanya'da.
Tayyip Erdoğan ne dedi?
Almanya'da uçakta,
Almanya battı diyor, bir dakika.
Abi Avrupa bizi kıskanıyor
Uçakta bak, bak dinle beni. Avrupa'dan kıskanacak durum Şu an uçak ne biliyor musunuz?
Evet. Evet.
Ee, greve girdiler.
Şey uçak şey seferleri düzenlenmiyor.
Grev normaldir.
Hocam bir şey
Grev normaldir.
Grev, grev normal de uçak seferi yap.
Demokrasi olan ülkede grev normaldir.
Sefer yapmıyorlar ablacığım, sefer yapmıyorlar.
Abla özür dilerim, bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Gidip gelemiyor.
Ben yeni geldim, on gündür burada. Ben de Berlin'de yaşıyorum.
Almanya'dan, evet. Yeni gelmiş, evet.
Yeni geldim. Yok şimdi şöyle bir şey, ben burada üç aile bakıyorum.
Evet.
Tek başıma ben burada üç aile bakıyorum.
Nasıl bakıyorsun abi?
Ben gönderiyorum. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Şey olarak söyleyeyim. Bak para bu değil mi? Bu benim bugünlük benim masrafım, burada harcıyorum. Değil mi?
Kaç para var orada abi?
beş bin iki yüz elli euro para alıyorum.
Tabi oranlar.
Ben buraya bakıyorum.
Sen de çıkart abi.
Ben buraya geliyorum. Ben bu parayla bitiriyorum. Yetmiyor bana burada. Bana orada yetiyor ama.
Bak.
Oradaki kiralar daha pahalı.
Hani burada hiç mesela doku, bak benim abim on iki bin lira, on iki bin T L para alıyor ve buna yetmiyor.
Benim de akrabalarım bak. Asgari.
Şimdi ama ben bir şey
Etti.
Evet.
Benim babam üç bin altı yüzden emekli, yedi bin beş yüze çıkarıldı.
Evet.
Ben on bin günü tamamladım, sekiz bin lira maaş alıyorum. Ha, yedi bin beş yüz ona hak mı? Hak değil.
Evet. Doğru.
Ama bize de o hak değil.
Evet.
yedi bin beş yüz lira bir emekli. Asgari ücrete gelelim.
Abi geçinilir mi? Yani yedi sekiz lirayla sekiz lirayla geçinilir mi abi?
Abi asgari ücrete gelelim. Asgari ücrete gelelim. sekiz bin beş yüz lira, beş bin adam kira verecek.
Evet.
üç bin lira nasıl ev geçinecek? Bunlar nasıl da nasıl geçinebiliyoruz? Millet aç değil diyebiliyor ya.
Artırıyorlar, araba alıyorlar abi.
Arttırıyor abi. Bak abla diyor ya Almanya'da bilmem bilmem ne.
Yani öyle diyorlar. Evet.
Bunlar A Haber'i dinliyor. A Haber'i dinlersek her yer güllük gülistanlık abi. A Haber'den çıksın millet. Ki onlar A Haber'den çıkmadıkça.
Karateci var abi, bak düzgün konuş bak.
Abi <laughs> sarı kuşak ya, ben de kırmızı kuşağım, sıkıntı yok.
Karateci var vallahi döver bizi ha. Sende de var.
<laughs>
Ama kızlar, ama evet size gelelim. Yayınlar abi. Tamam abi, sen ne diyorsun abi?
Vallahi millet hep herkesin işi aklında Tayyip Erdoğan'ı göndermek var. Tamam göndersinler de gelen doğru bir gelecek mi?
Yok abi. Öyle mi diyorsun?
Gelen doğru biri gelecek mi?
Yok olmaz. C H P'den yok olmaz.
Gelecek mi?
P K K'dan yok olmaz. Nereye gelecek?
Hayır. P K K, P K K ile gitti birleşti.
Şöyle açın. Evet.
P K K ile gitti birleşti. Meral Akşener neden tekrar geri geldi? Niye geri geldi? Gitti, niye geri geldi? Kumarcı masası yaptın. Kumarcı masası yaptın. Ee, noter masası yaptın, bir daha geri geldin. Sebep ne?
Niye vuruyor?
Abicim, abicim, hükümete şey olacak, biz fırsatçıyız, fırsatçı. Bak bir deprem oldu, depremin bölgesine ertesi gün kiraları iki katına çıkardılar. Bunları araştırsınlar, bunları.
Değil mi abi?
Önce kendi içindeki şu kalbini doğru tutsun. Tamam mı?
Mikrofon bizim bize mikrofona
He.
Sen bana tut hele, sen bana tut.
yumruk atıyor ya. Sana tutayım abla, dur.
<laughs> Neyi?
Yumruk atma sakın ha.
Yok atmam da.
Ha.
Neyin peşindeler bunlar? P K K'nın peşinde. APO'yu getirecekler, her şeyi Malatya şurayı burayı Kürdistan kuracaklar. Akşener bunların neyinde?
Öyle mi diyorlar?
Tabii ya. Değil mi ya? Haberin yok mu?
Benim haberim yok öyle bir şey duymadım.
He, televizyonlarda alt yazı geçiyor, her şeyde masanın altına saklandılar, geri masanın üstüne çıktılar.
Peki doğru söylüyor.
Ben Malatya'da geldim.
Bu ülkede olmaz öyle bir şey.
Haberi var da. Senin niye haberin yok bundan?
Nasıl abi?
Biz diyorsun ki benim bundan haberim yok.
Yok, benim haberim yok.
Biz benim gibi cahil sıradan insan haberi sen gibi.
Sen cahil misin?
Ha, cahilim. Senin yanında cahilim. Sen habercisin bu bu e, sektördesin. Sen ne haberin var?
Ne diyeyim ben, haberim var mı diyor.
Açıklama yapıyor. Diyor ki ilk işimiz APO'yu, Selahattin Demirtaş'ı, P K K'ları, FETÖ'cüleri hepsini kurtarmak diyor.
Evet. Öyle mi diyorlar?
Açıklama yaptı.
Evet.
Yo öyle alay ediyorsun. Bak sen şu an benimle alay ediyorsun.
Yo, alay etmiyorum.
Öyle mi demiyorlar? Sen benimle alay ediyorsun. Dalga geçiyorsun.
Yo, seni konuşturuyorum ama bak.
Ama bak diyorsun öyle mi diyorlar?
Konuş abi.
En kuşlar, ağaçlar bile duydu.
Ne diyeyim mesela? Ne dememi beklersin mesela?
Sen nasıl duyuyorsun?
Ne istersin?
Evet öyle diyeceksin. Doğru öyle diyorlar.
Öyle mi diyeyim ben?
Pardon özür dilerim.
Öyle mi diyeyim?
Özür dilerim.
Neyse tamam abi.
Anlatabildim mi?
Yok anlatamadım abi.
Ha, yo an, işine gelmedi o yüzden.
Evet sen ne diyorsun? Sen niye geldin? Neden?
Sen her şeyi biliyorsun. Tamam, tamam sen bağımsız olabilirsin tamam mı? Bak tarafsız olabilirsin.
Ben bağımsız. Evet.
Gazeteci.
Evet.
Tamam ama bunu kabul et.
Canlı yayınlıyorum bunu.
A, alay, canlı yayınla.
Ha işte.
Alay etmeyeceksin. Açıklama yapıyor. Altılı masa yetiyor her neyse. Diyor ki gelir gelmez APO'yu, Selahattin Demirtaş'ı, FETÖ'cüleri serbest bırakacağız. Daha bundan öte bir şey var mı? Bana gelir gelmez bir trilyon yem maaş verse ne yazar?
Evet.
Ben vatan haini olduktan sonra bana bir trilyon geldikten sonra ne yazar? Ne yapacağım o parayı ben?
Evet. Peki şey söyleyeyim. Mesela Hüdapar'la mesela AK Parti işbirliği Hüdapar'la.
Yanlış. Yanlış, o da yanlış.
Hüda, Hüdapar'ı tanıyor musun?
Tanıyorum. Çok derinden tanımıyorum.
Neden işbirliği yaptılar?
İşte bilmiyorum. Ben kimseyi, ben tarafsızım. Ben parti tutmuyorum.
Tamam, orayı da yorumla.
Parti, <clears throat> bilmiyorum.
Orayı da yorumlamanı isterim.
Orayı da kendilerine soracaksın.
Hayır, yorumlamanı isterim ya.
Yorumlama bilmiyorum işte, bilmiyorum. Kendine soracaksın.
Orayı biliyorsun, orayı bilmiyorsun. Nasıl bilmiyorsun?
Tek temelinden tek şu var. Oy.
Hayır, biraz önce bana söyledin ya.
Oy, iktidar.
O zaman taraflı
Bak.
Oy toplama.
vatandaşsın.
Bir dakika,
Taraflı.
Taraf değil ben taraf.
sen bana ne dedin? Hayır, bana ne dedin?
Taraflısın sen.
Bilmiyorum onu, ben içeriğini bilmiyorum.
Şunu biliyorsun, bunu bilmiyorsun. Nasıl bilmiyorsun ya?
Ben onun içeriğini bilmiyorum ya.
Olur mu ya? Daha düne kadar P K K ile güreşenler Tayyip Erdoğan değil miydi? He? Ta, bir saniye, bir saniye, bir saniye konuşuyoruz bak, bir saniye.
Abim bak ben ne diyorum onayla. Diyor ki az bir dakika bunu diyeyim önce Hüdapar onaylıyor musun dedim, onaylamıyorum dedim.
Bir saniye, hayır beni dinleyeceksin. Hayır, bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
Ben Hüdapar'ı tutmadım.
Şimdi sen dinle, sen dinle.
Abdullah Öcalan'ın kardeşini T R T'ye çıkaran kimdi?
Ha dinliyorum.
Bana onu söyler misin?
Bağırdı.
Tayyip değil miydi ya?
Tamam.
He?
Ben tutmuyorum.
Tayyip değil miydi?
Ben Tayyipçi değilim.
Bugün Tayyip oldu da diğerleri mi kötü oldu?
Ben Tayyipçi değilim.
Bir saniye. Hayır.
Tarafsızım.
Ol veya olma. İyi de kötüyü de tartışacaksın.
Ben hiçbir partiyi tutmuyorum.
Tayyip'in yaptığı iyi
Dürüst. Ben
Yok yok,
şeyleri
tartışma, ben
sakin.
söyleyebiliyorum bak.
kimseyle tartışmıyorum.
Bir saniye, bir saniye.
Ben diyorum ki ben hiç kimseyi tutmuyorum.
Tayyip'in yaptığı iyi şeyleri söyleyebiliyorum.
Sakin abi, abi sakin.
Ama bugün iyi bir şey yapmadı kardeş.
Ben Tayyip'i de tutmuyorum, Altılı Masa'yı da tutmuyorum, hiç kimseyi tutmuyorum.
Yapmadı. Öyle bir şey yok. Peki, öyle bir şey yok.
Sen buraya konuş, buraya. Bak buraya konuş, bana değil.
Buraya konuşuyor zaten abi, buraya konuşuyor.
Allah bilir abi. Allah bilir.
Buraya konuş.
Allah bilir. Allah bilir.
Ben tarafsız insanım.
Hayır, P K K P K K o bu, bu demiyorum bak.
Hüdapar'a ne diyorsun abi, onu diyoruz. Hüdapar, evet.
Hüdapar'a ben karşıyım. Hüdapar'a karşıyım.
Ben de karşıyım.
Ben
Tamam işte Hüdapar.
Herkes herkes ne olduğunu biliyor.
ben karşıyım. Ben Hüdapar'a karşı ama Orada yedi tane, yedi tane sen partiyi getirirsen oraya koyarsın. Seni duyuyorum ben. Çok iyi duyuyorum.
Arkadaş, arkadaş Hüdapar'ı bilmiyorum dedi. Sen ne düşünüyorsun?
Ben ben ne düşünüyorum? Ben sana yaşın kaç senin?
kırk beş yaşındayım abi.
Bak altmış iki yaşındayım ben. Ben neleri gördüm?
Bir parti.
Neleri
Hizbullah'la ilişkili bir parti diye biliyorum ben.
Bir dakika, ne?
Anladın mı? Hizbullah'la işte
Hayır hayır. Gel abi sen.
Katil örgütlerle ilişkili bir parti diye biliyorum.
Hüdapar'ı
Yok, hepsini soruyorum ben. Hepsini soruyorum.
ben Hüdapar'a da karşıyım, H D P'ye de karşıyım, C H P'ye de karşıyım.
Evet. Gel sen de gel böyle abi.
Katil örgütlerle ilişkili bir parti olarak biliyorum. Daha başka bir şey bilmiyorum.
Anladım. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Canlı yayındayız.
Milleti ganyana getir.
Ganyana göndermem ben. Ganyana oynanmam. Gel konuş gel. Gel, gel konuş gel.
Bak yeğenim. Milletvekili seçimi var değil mi?
Ben de milletvekili olacağım.
Az bir şeyler. Milletvekilinin bir rolü var.
Ne alkışlıyorsun be? E, milletvekili olacakmış.
Dedim karateci var yanında bak ona göre.